Azap sana gelmeden Rabbin olan Allah Azze ve Celle'ye dön ey Ademoğlu. Azap geldi mi geri dönüşün olmaz. Azap sana gelmeden, ecel sana gelmeden Rabbine dön, tevhide dön, şirk küfür bidatı terk et. Bir olan Rabbine kulluk et. Eğer azap sana gelmeden Rabbine dönmezsen sonra sana yardım olunmaz. Allah Azze ve Celle Zümer suresi dördüncü ayetinde ne buyuruyor? Bismillah. Azap tepenize binmeden Rabbinize dönün. Ona teslim olun. Eğer olmazsanız sonra size yardım olunmaz diyor Allah Azze ve Celle. Evet, azap tepene binmeden Rabbine dön, tevhide dön, Kur'an'a, sünnete dön, şirk küfür bidatları terk et, şeytan ve tüm tapınan tağutları red et, bir olan Rabbine kulluk et. Çünkü bir saniye sonra garantin yok, unutma ey Ademoğlu. Azap tepene binmeden Rabbine dön. Rabbimizin Zümer suresi elli dördüncü ayetinde buyurduğu gibi. Sakın erteleyenlerden olma, unutma, mezarlıklar tıklım tıklım, yarın yaparım, sonra yaparım, sonra dönerim diyenlerle dolu ey Ademoğlu.